JavaScript nedir? Geliştirilme tarihi ve kullanım alanları. Web dünyasının ve internet kullanımının yeni şekillenmeye başladığı bin dokuz yüz doksanlı yılların başında internet sitelerinin yaygınlaşmaya başladığı dönemde yapılan web sayfaları yalnızca statik ve tek sayfa olarak kullanıcılara sunuluyordu. Kullanıcıların daha dinamik ve etkileşimli bir deneyim yaşamasını sağlamak amacıyla web geliştiricileri statik sayfa sınırlamasını aşmak ve dinamik web sayfaları oluşturmak için yeni teknolojiler üzerinde çalışmaya başladılar. Bu ihtiyaçlar doğrultusunda bin dokuz yüz doksan beş yılında Netscape şirketinde çalışan Brendan Eich tarafından JavaScript'in temelleri atıldı. İlk prototipi Mocha adıyla duyurulan dil daha sonra LiveScript ve sonrasında JavaScript ismini aldı. JavaScript'in gelişimiyle birlikte E C M A International tarafından H T M A S, G R I P T standartları oluşturuldu. Bu sayede dilin sürekli güncellenmesi ve modern ihtiyaçlara uyum sağlaması mümkün hale geldi. JavaScript, web sayfalarına interaktif özellikler kazandıran, tarayıcı üzerinde çalışan ve günümüzde en popüler programlama dillerinden biri olan dinamik bir dildir. H T M L ve C S S ile birlikte web teknolojilerinin temel taşlarından biridir. Özellikle kullanıcı deneyimini geliştirmek amacıyla kullanılan JavaScript, hem istemci tarafında client side hem de sunucu tarafında server side çalışabilme özelliği sayesinde yazılım dünyasında büyük bir öneme sahiptir. Günümüzde tüm büyük web tarayıcılarında JavaScript kodlarını kullanıcıların cihazlarında çalıştırmak için özel bir JavaScript motoru bulunur. Bu sayede web sayfaları daha etkileşimli, hızlı ve kullanıcı dostu hale gelir. JavaScript'in faydaları: hızlı ve etkileşimli, kullanıcı ile anlık etkileşim sağlar. Kolay öğrenilebilir. Yeni başlayanlar için anlaşılır bir yapıya sahiptir. Esnek kullanım. Hem frontend, istemci, hem backend, sunucu tarafında kullanılabilir. Zengin ekosistem. Node nokta J S, React, Angular, Vue gibi güçlü kütüphane ve framework desteği sunar. Platform bağımsız, tüm modern tarayıcılarda çalışabilir. JavaScript'in kullanım alanları. Web geliştirme, dinamik menüler, animasyonlar, formlar, kullanıcı etkileşimleri. Mobil uygulama. React Native gibi teknolojilerle mobil uygulama geliştirme. Sunucu tarafı, Node nokta J S ile güçlü ve ölçeklenebilir web uygulamaları. Oyun geliştirme. Tarayıcı tabanlı oyunlarda yaygın şekilde kullanılmaktadır. Masaüstü uygulamalar. Electron ile masaüstü yazılımlar geliştirmek mümkündür. JavaScript nasıl çalışır?
JavaScript kodları, tarayıcıların sahip olduğu JavaScript motorları, örneğin Chrome'da V sekizi, tarafından yorumlanır ve çalıştırılır. Kullanıcı bir web sayfasına girdiğinde, tarayıcı H T M L ve C S S ile birlikte JavaScript kodlarını da işler. Bu sayede sayfa üzerinde dinamik değişiklikler, kullanıcı hareketlerine verilen anlık tepkiler ve veri alışverişi gerçekleşir. Sonuç, JavaScript, basit bir web sayfasını dinamik ve kullanıcı dostu bir platforma dönüştüren güçlü bir teknolojidir. Sürekli gelişen yapısı, geniş ekosistemi ve çok yönlü kullanım alanları sayesinde yazılım dünyasının vazgeçilmez dilleri arasında yer almaktadır. S E O uyumlu, modern ve hızlı web siteleri geliştirmek için JavaScript öğrenmek günümüzde büyük bir avantajdır.